Merhaba, yine ben. Muhteşem bir gün diliyorum size. Sağlıklı, verimli ve pozitif bir gün olsun. Hep iyilerle karşılaşın inşallah. Ee, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ee, Instagram'da zaman kısıtlaması sebebiyle videoların tamamını e, yayınlayamıyorum. Ee, bu nedenle muhtemelen e, verim alamıyorsunuzdur. Beni Facebook'tan veya dilerseniz YouTube'dan takip edebilirsiniz. Hatta üye olabilirsiniz. Çok da mutlu olurum. Bugün balı konuşacağız. Bal muhteşem bir e, probiyotiktir. Öncelikle bunu söyleyeyim size. Ee, eğer probiyotik kullanmaktan hoşlanmıyorsanız e, mutlaka balı öneririm. Sabah aç karınına uyanır uyanmaz e, bir çay kaşığı, e, eğer şeker probleminiz yoksa bir tatlı kaşığı da olabilir. Ben bir tatlı kaşığı tüketiyorum. Ee, ılık suda, sıcak su eklemeyin çünkü balın özelliğini e, kaybetmemeniz gerekiyor. Ee, çok kaynar suyla e, çay hazırlamanızı önermem. E, ben şöyle hazırladım burada, şöyle görmeniz için. Ee, eğer mide tembelliği, e, mide bağırsak <laughs> tembelliği e, yaşıyorsanız, hazım problemi ve kabızlık gibi sıkıntılarınız varsa buna e, böyle yarım çay kaşığı İngiliz sodası da ekleyebilirsiniz. Emin olun beş on dakikada sonuç alacaksınız ve e, güne rahatlamış bir bedenle e, başlamış olacaksınız. Dolayısıyla e, zihniniz de berraklaşacak, bedeninizi daha hafif ve kendinizi daha pozitif ve verimli hissedeceksiniz. Öneririm size. Bal e, muhteşem bir e, bağışıklık e, koruyucusudur. E, aynı zamanda e, vücut iltihaplarına karşı bizi korur. E, bağışıklığımızı güçlendirdiği için pek çok virüse karşı bizi dirençli kılar. E, bütün çakralarımızı uyarır. Gerçekten doğanın bir mucizesi ve arılara saygı ve sevgiyle eğilmemiz gerekiyor. Çünkü bizim için muhteşem bir e, ürün üretiyorlar. E, bir şifa deposu adeta. E, çok büyük bir zenginlik, bir nimet biz insanoğlu için. E, eğer ki e, şeker probleminiz varsa e, bunu doktorunuza danışın ama belki bir e, çay kaşığı kadar e, veya yarım çay kaşığı kadar kullanabilirsiniz. E, doğal bir balgam söktürücüdür bu arada. Öksürüğe iyi gelir. E, bugün yürüyüşte de baktım herkes öksürüyor, hapşırıyor. Tabii çok e, havaların da dengesizliğinden kaynaklı. E, böyle bir e, hastalığa açık bir dönemden geçiyoruz. Kalp dostudur. E, Vücut, yani vücudu her tür bakteriye e, karşı dirençli kılar. E, bu nedenle size balı önermek istedim. E, bu arada e, benim şeker krizim tuttuğunda çikolata ve şerbetli e, tatlılardan hiç hoşlanmam ama bazen çok doğal bir şekilde e, bazı dönemlerde e, tatlı tüketmek istiyoruz. Tatlı krizine girebiliyoruz. Size önerim e, oldukça olgunlaşmış bir avokadoyu ezerek, ben ona böyle avokado e, pudingi diyorum, ezerek e, bir tatlı kaşığı kadar e, bal ilave edebilirsiniz e, ve tüketebilirsiniz. Hem tatlı krizinizi e, ortadan kaldıracak, hem kendinizi e, şeker aldığınız için enerjik hissedeceksiniz ve balın e, probiyotik etkisiyle mide bağırsaklarınız sağlıklı çalışacak. E, bağırsaklar e, en önemli, yani e, ilk beyin derler ya, yani bağırsak sağlığınız korunuyorsa, bağırsaklarınız sağlıklıysa siz sağlıklı bir insansınızdır. Sevgiyle kalın, sizi kucaklıyorum ve kocaman öpüyorum. Muhteşem bir gün olsun, sağlıklı, verimli, neşeli, keyifli, bolluk, bereketli e, ve üretken bir gün olsun sizin için. Sevgiler.